Arkadaşlar herkese merhaba. Yine Uğurlu Sürücü Kursu'ndan Emre Orçun Hoca ben. Bugün de sizlerle arabanın iç dizayn tanıtımını videosunu paylaşacağız sizlere. İç dizayn tanıtımı yapmadan önce arabaya ilk bindiğimizde yapmamız gereken hareketler bulunmakta arkadaşlar. İlk bindiğimizde hemen emniyet kemerini bağlamamız gerekiyor. İlk bindiğinizde direkt kemerinizi bağlamayı unutmayın. İkinci yapmamız gereken ise emniyet kemerinden sonra yapmamız gereken hemen koltuk ayarımızı ayarlamamız gerekiyor. Kendimize göre koltuk ayarımızı ayarlıyoruz. Bunu yaparken arabanın debriyaj pedalına tam olarak basıyor olmamız gerçekten çok önemli. Debriyaj pedalını baz almaya çalışın. Tam ve kesintisiz bir baskı olması gerekiyor debriyaj pedalına. Üçüncü yapmamız gereken ise aynalarımızı ayarlamak arkadaşlar arabaya ilk bindiğimizde. Önce dikiz aynamıza iki elimizi birden götürüyoruz. Daha sonra yan aynalarımızı ayarlamamız gerekiyor. Bunu yapmamızın yapmamız için de arabanın elektriğini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayar ekranı yanana kadar kontağı çeviriyorsunuz. Daha sonra elektrik geldikten sonra da yan aynalarımızı ayarlayacağız. Şurada solda bir kontrol panelimiz bulunmakta. Bu kontrol panelimizi sola itelediğimizde sol aynamızı kontrol altına almış oluyoruz. Yukarı aşağı sağa sola ok işaretleriyle aynanın hareket ettiğini göreceksiniz. Çubuğu sağa itelediğimiz ise sağ aynamızı kontrol altına almış olacağız. Yine yukarı aşağı sağa sola ok işaretleriyle aynanın hareket ettiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde aynalarımızı ayarlamamız gerekiyor. Doğru ayna ayarlama pozisyonunu tabii ki derslerde geldiğinizde ben ve hocalarım sizlere göstermiş olacağız. İlk yapmamız gereken bunlardı. Hemen kemerimizi bağlamak, koltuğumuzu ayarlamak ve aynalarımızı ayarlamak. Daha sonra arkadaşlar bizden arabanın dışını tanıtmamız istendiği gibi içini de tanıtmamız istenecek sınav esnasında. Biz de iç dizayn tanıtımına direksiyon kutu bölgemizden başlayacağız. Şurası komple direksiyon kutu bölgemiz. Soldan sağa doğru geleceğiz arkadaşlar. Direksiyon kutu bölgemizi soldan sağa doğru anlatacağız. Daha sonra bilgisayar ekranımıza geçeceğiz. Bilgisayar ekranımızı soldan sağa doğru geleceğiz. Bu butona kadar geleceğiz. Bu butondan böyle aşağıya el frenine kadar ineceğiz. Ve pedallarımızı soldan sağa doğru anlatıp arabanın iç dizayn tanıtımını bitireceğiz. Şimdi direksiyon kutu bölgemizin en solundan başlıyoruz iç dizayn tanıtımımıza. Burada en solunda sinyal ve far kolumuz bulunmakta arkadaşlar. Bunun adı sinyal ve far koludur. Nasıl çalışır diye sorabilir komisyon hocalarımız bize. Hemen tanıtımını yapalım. Yukarı kaldırdığımızda kolu bu sağa sinyal, aşağı indirdiğimizde ise sola sinyaldir. Kolun ucundan bir tık çevirdiğimizde ekranda yanan ilk lamba, yani açılan ilk lambalar arabanın sis ve park lambalarıdır arkadaşlar. İkinci çevirdiğimizde ekranda yanan ikinci yeşil lambamız ise arabanın kısa hüzmeli farlarının açıldığını ifade ediyor bize.
Kısalar açıldıktan sonra kolu şöyle ileri itelediğimiz takdirde mavinin yandığını göreceğiz ekranımızda. Mavi ise uzun hüzmeli farlarımızı ifade eden lambamız. Yani şu anda uzun farlarımız açılmış durumda. Daha sonra selektör işlemini de gösterip sinyal ve far kolunun tanıtımını bitiriyoruz. Geliyorum sağa doğru. Bu direksiyon simidimiz. Direksiyonumuz demeniz bile yeterli. Bu ise silecek ve cam suyu kolumuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu da bir kol. Nasıl çalışır diye sorabilir hocamız bize. Hemen açıklayalım. Kolu bir tık yukarı kaldırdığımızda görmüş olduğunuz gibi ön camların birinci seviyesini ifade ediyor. Bu orta temposu bir tık daha kaldırdığımızda, bir tık daha kaldır, bir tık daha kaldırdığımızda ise en yüksek temposu. Yani üç seviyemiz var. Yağmurun şiddetine göre ayarlıyoruz. Kol normal duruş pozisyondayken bir tık aşağı indirir bırakırsak bu da sadece bir kere çalıştırır ön cam sileceklerimizi. Bir daha çalıştırmaz arkadaşlar. Arka sileceklerimizi ise kolumuzun ucundan şöyle bir tık çevirerek çalıştırıyoruz. Bu birinci seviyemiz. Bir tık daha çevirdiğimizde ise bu da görmüş olduğunuz gibi ikinci, yani daha yüksek seviyemiz anlamına geliyor. Daha sonra kolumuzu kapatıyoruz. Sinyal ve far kolundan sonra silecek ve cam suyu kolumunun tanıtımı da böyle. Daha detayına inersek kolu şöyle kendimize çektiğimizde öne cam suyunun verdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kolu ileriye iteleyerek de arkaya cam suyumuzu veriyoruz. Şimdi bilgisayar ekranına geçeceğiz. Bilgisayar ekranımızı soldan sağa doğru tanıtacağız. En soldaki yuvarlağımızın adı arabanın devir göstergesi veya devir saati de diyebilirsiniz arkadaşlar. Yuvarlaklara hem saat hem gösterge diyebiliyoruz. Bitmedi ama yeterli değil. Altta yanan sarı lambamızın adı motor arıza lambasıdır. Altta yanan birinci kırmızı lambamızın adı akü arıza lambası, akü şarj lambası veya akü ikaz lambası diyebilirsiniz. Sağında bulunan lamba ise motor yağ lambasıdır arkadaşlar. Sağa doğru geldiğimde birinci çubuk elli doksan yüz otuz yazan arabanın hararet göstergesidir. doksan derecenin üzerine çıktığında mutlaka sağa çekip arabayı vitesi boşa alıp istop etmeden derece düşene kadar beklememiz gerekiyor. İstop etmemiz doğru bir hareket değil. Sağa doğru geldiğimde sıfır kilometre arabanın dijital hız göstergesidir. Net hızımızı buradan öğreneceğiz. İkinci çubuğumuz ise arabamızın yakıt göstergesidir arkadaşlar. Net yakıt miktarını buradan göreceğiz, öğreneceğiz. Aşağı indiğimizde yirmi sekiz derece şu anki hava sıcaklık derecesini ifade eder. yetmiş üç bin altı yüz altmış iki yazan da aracınızın toplam gittiği kilometre sayısını ifade ediyor. Yani bizim aracımız yetmiş üç binde arkadaşlar. Sağa geldiğimizde diğer yuvarlağımız ise ikinci yuvarlağımız arabanın kilometre hız saatidir veya kilometre hız göstergesi de diyebilirsiniz. Kırmızı yanan lambamız el freninin çekili olduğunu belirtir. Yanında bulunan sarı lambamız ise lastik basınç lambasını ifade ediyor arkadaşlar. Arabamızın dört lastiğinin dengede olmadığını ifade ediyor. Bu tarafa geldiğimizde En üstte bulunan buton merkezi kilit butonudur. Aracımızın dört kapısını birden kilitler. Bu çok önemli bir buton. Dörtlü ikaz lambamızın açıldığı buton budur. Bu dörtlü ikaz lambamızdır arkadaşlar. Yine çok önemli. Burası aracımızın radyo medya teyip sistemidir. Burası ise klima sistemidir. Mavi soğuk, kırmızı sıcak ayarımız. Sıfırdan dörde kadar olan bölüm dereceyi, şiddeti belirtir. Burası ise sıcaklığı veya soğukluğu nereden gelmesini istediğimiz paneldir. Burada ok işareti oturan kişinin gövde tarafını ifade ederse buradan gelir. Ayak ve gövde, sadece ayak, ayak ve camlar ve sadece camları ifade eder. Buradaki butonumuz arka rezidans camlarını ifade ediyor. A C yazan soğuk üfleme air condition yani klima butonumuzdur. Bu butonumuz ise aracımızın araç içi sirkülasyon butonudur. İçerideki havayı mümkün olduğunca dışarı atmaya yarayan butondur. Bu çok önemli. Vites kolumuz. Aracımız toplam yedi vitesten oluşuyor. altı ileri bir geri olmak üzere vites kolumuz bu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. El frenimiz burada. Daha sonra pedallarımızı soldan sağa doğru tanıtacağız. En solda bulunan pedalımız debriyaj pedalı. Ortada bulunan ise frenimiz, en sağda bulunan ise gaz pedalımız diyeceğiz. Ve arabanın iç dizayn tanıtımını bitireceğiz. Son olarak bu da arkadaşlar arabanın iç aydınlatma butonudur. Bunu da bilgi olarak verelim. Sınavda yine aracımız içerisinde bizden bunları da bilmemiz istenecek, komisyonumuz tarafından bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugün de böyle bir tanıtım videosu sizlerle paylaştık. Mutlaka kanalımıza abone olmayı, Uğurlu Sürücü kursumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.